Evet. Geçmişte bu bölgede kaliteli tulum peynirlerinin olmasını sağlayan diğer bir obruk Uluborlu Obruğu. Derin. Rüzgar da var, yaklaşmak tehlikeli. Gayet başarılı. Evet, ip bağlama. Kazığı iple inilebiliyor. Yardımla inilebiliyor. Gayet güzel bir yerde. Derinlik muhteşem. Gözüm dibine henüz görmedi. Biraz yaklaştım biraz önce. Bizim obruktan daha derin. Gayet başarılı. Artık eski gelenekler yok. Tulum konmuyor. Evet, kargalar aşağıya doğru uçuyor burada hep. Obruğun içerisinde mekan tutmuşlar. Yine geleneklerin yaşanması dileğiyle. Kapıdağı tüm ihtişamıyla Kapı gibi isminin hakkını verircesine duruyor. Hava ağaç da güzel oldu. Evet, yola devam edelim.